Arkadaşlar bölüm 3 başlıyor. Kralı kurtariyoruz.
Dün vardık, bugün de varız, işimizin başındayız. Yarın
Uzatmadan başlayalım hadi.
Gayrimenkul ve yatırım denilince çok Güvenilir ekibiyle hizmet sunan
Şu aşağı gidelim ya. Ama bir 58 tane işte kazandık.
sizinle. Efe Yatırımlarını
Çok güzel bir ama. Aa.
katar.
Hadi gel, hadi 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 hadi. Hadi. Bu araba
Bakalım nerede ya? Önce artık kaldık orada. Ay benim çantam nerede ya? Chestimden hemen şu eşyaları al. Ben işlerimi bitirmem lazım.
Hadi Furkan bekleme hadi çabuk hadi. Nefes.
Hadi Furkan.
Hadi. Hadi.
Acaba nerede olabilir ki?
Hadi. Biz gidiyoruz ama yürü. Gidiyor bak.
Tamam.
Hadi. Furkan'ı götürecek o hadi.
İşe gidiyorum oğlum. İşe.
Hadi.
Oğlum gezmeye gitti mi götüremezsin. Gezmeye gitmiyorum ben seni. Oğlum gezmeye gitmiyorum.
Ya.
Hadi Furkan.
Gezmeye gitmiyorum bak. Tamam.
Tamam havadan bakayım belki.
Tamam mı?
Havadan bulurum ya.
Götüreceğim birader.
Aynen havadan bulurum.
Hadi hadi bak geç kalıyorum hadi.
Hava neredesin? Hava hava dünyanın havası. Dünyanın havası.
Furkan geç kalıyorum hadi.
Orada TNT'ler var. Ben o TNT'leri söylemiştim. Aa oh. Ya. Şu TNT'leri de.
O işe gidiyor ama. Gezmeye gitmiyor hadi. Yürü. Gelince götürecek seni hadi.
Bu arabanın için bekledim bak. Yarım saat arabanın için bekledim. Bir şey yap. Orada. Vallahi beklesin beklesin. Kapat.
Bak bekleyelim.
Gel Kalan seni. Bekle.
Gel tek başına. Hayır gönderme.
Kalk. Allah'ım yarabbim ya.
Tek başına nasıl gönderemem?
Ya.
Seni kurtaracağım merak etme. Seni kurtaracağım. Abi sen kimsin? Sen kimsin?
Yürü. İyi sen burada kal biz gidelim o zaman. İyi kal. Yürüye gelen biz gidelim. Yürüye gel.
Ah.
Derdiniz yer yani. Peki devam ediyorum, sıradaki soruya geçiyorum hemen.
Hadi zombi buraya geliyor hemen çıkalım öldüreceğim.
Yalan söylediğinde burnu uzayan masal kahramanı hangisidir?
Right.
Söyleyebiliyor muyum?
Soruyu değiştiriyorum. Yalan söylediğinde masal kahramanının neresi uzar? Ben soruyu değiştireyim.
Ah.
Sayın Bey uyar mı size? Soruyu böyle değiştirdim ama.
Saim Bey seksi olmaktan konuşamıyor bile yani. <laughs> Fatih Bey çok seksiyim ben, öpmeyeyim hiç.
Çok güçlü.
Yalan söylediğinde masal kahramanının neresi uzar?
Ama yanlışlıkla kaskımı çıkardım. Kaskımı bulamayı bir için. Ah. Ah, oluyor. Ah canım çok acıyor. Ah. Yapma kötü zombi. Zombi. Geliyor. Ya şunu. Ne yapıyorum? Ah. Ah. Ulaşmam gerek. Ay. Öldü, yaşasın.
Hadi arabalar geliyor. Yürü. Kapatıyorum, kalırsın içinde.
Bunlar bir tek aldığım iyi olmuş.
Hadi.
Abi ya evde tayın temizliyorum. Değil mi ya pislikler. Allah cezanı. Evet, kralı da kurtardık artık.
Yol o zaman sen orada.
Kralı çok güzel kurtardık. Yaşasın. Kral artık özgür. Ay kurtulur diyecektim. Kral artık özgür. Kral artık özgür. Kral artık özgür. Kral kral kral. Vay be. Neyse bunlar komşular şimdi ama. Neyse hadi. Şuraya hemen gideceğim. Ah. Ya herkes çok güzel. Ah. Ya artık sıkıldım ya. Hep böyle yiyorum derken. Şurada bir maden var. Madende diamond vardır inşallah.
Ha, Diamond. Yeniden bir köy buldum, yaşasın. Ah, yeniden bir. Yeniden bir şey.
Gündüz full time çalıştı.
Ah, bu neymiş? Bu neymiş?
Öyle olmaz artık başka Ama
Vay be, yeniden bir köy. Hep aynı yer açılıyor.
bakalım, bilmiyorum ne olacak.
Hayır, bu aynı yer.
Belki gene çalışacak, belki kapatacak.
Ne yapıyorum ya be? Şuradan gideceğim artık.
Adam dur böyle diptir adam. Kalp krizinden gitmiş.
Ya ölüyorum, ölüyorum ha.
Genç.
Tamam mı?
Daha yeni evli olmuştu. Daha yani gençti yani. Karısı falan gençti.
Yaşıyor.
Daha çoluk çocuğu hiç evlenmedi. E adam
Evet, başlıyorum.
işte
Diyelim. İşte burada kimse yaşamadığı için kırıyorum.
25 o aralar. Ama bekar.
Bak, bak. Sen nereden doğdun? Ah.
Ama
Ah.
Canım bir sıkıldı.
Ben kimsin? Ah. Aa, sen o zaman bir çalansın. Aa. Düştü.
Yarabbim.
Yemeklerim nerede? Yemekleri aldım değil mi? Oo, işte onun yüzünden. Ah. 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 Koş koş.
Hadi.
Lan sen yanılmıyor mu?
Sen gideyim.
Ah.
Annem nerede?
Ah. Ah. Al sana. Al sana. Oh.
Orada kalan bir hafta. Zaten yarın öbür gün kredi takacaklar takarlarsa.
Kız bunun.
Eve mi?
Ha, kredi çekeceğiz. Annemin orayı.
Müteahhit de vermeyi gitme.
Daha belli değil o.
Ben korkuyorum.
Daha bir
Sen.
Antikatomuz
Maşallah biz de çok güzel yemek yedi.
Ne yedi o?
Yumurta yedi.
Ha, haşlanmış.
Ekmeğe de yağ çaldım. Kızarmış ekmek.
Yağda mı yedi yumurtayı?
Ha, hoşuna gitti herhalde.
Hmm.
Yedi yedi. Ama doydu.
Ne yedin dedin?
İlk defa gördüm Ege'nin yiyişini.
Aslında acıkmıştır.
Belki.
Okulda kahvaltı yok muydu bugün?
Okulda varmış, yememiş bu.
Bu yememiştir ki.
Öğretmen kızmış, kaçmış öğretmenin önüne.
Bu.
Korktun mu öğretmenden, ne korkacağım ben ondan bir. <laughs> Ay Ege.
Yemiyor ki.
Hı.
İyi sağ valla sen de olmasan kim alacaktı? <laughs> Ben şey dedim ya.
Olsun canım. Bugün sen.
Şurada yakındım. Meleğin apartman var ya.
Ha.
Onun A mı blok?
Ay benim elim takıldı, telefon kapandı.
Ha, ben konuşuyorum sen baktım sen kapatmışsın. <laughs>
<laughs> Kapandı.
B blok hemen şuradayım işte. Camları sileceğim işte sadece camlar terası da büyüktü ondan oyaladı.
Ha.
9'lu geçe başladım işte. 12.30 1'e doğru bitirmişti. Sen aradığında çıktım geliyordum.
Ah.
Hemen şurada da Allah'tan yakındı yani.
Ha. Hmm.
Çağır dedi gelive diye biri bulmuş. Gittim galiba.
Ama ne gün.
Gel bir gün. Yarın gel.
Yarın olur mu? Olmaz yarın herhalde.
Niye?
Sabahtan ama. Ben öğleden sonra değil.
Öğleden sonra zaten benimkiler de yemeğe geliyor öğlen. Bununla beraber yemeğe geliyorlar. Öğlen de yemeğe geliyorlar.
Sen bak bulunduğun gün beni ara.
Sinir oluyor. Ben bile sinir oluyorum. Öğlen yemeğe geliyorlar.
Sen benim yerimde olsan ne dersin ya?
Kafayı yerim ben.
Gene dua et ki yemek yiyip gidiyorlar.
Öğlen geliyorlar, oturuyorlar bir saat, iki saat oluyor, saat iki üç bu geleceğine yakın onlar gidiyorlar.
Veli Rabia gene sen bana hak ver yani.
Tabii canım senin yani daha farklı.
Ya
Ha. Olmazsa cumartesi günü ayarlarsan gidelim.
tamam.
Ha, haber et gene de.
Hı hı.
Haber edelim.
Ben bir yarın yayın akışına bakayım. <laughs> Yayın akışına.
Tamam. Yani temizlik kalırsa temizlik verir.
Hı hı.
Daha bizim çocuklarımızın ilk önce badana olması lazım.
Benim de olacak badana ya.
Yani benim de olacak da ben de ayın sonunda
Çok güzel. Bugün videomuz bu kadar. Görüşürüz.